Peki size Kanuni Sultan Süleyman döneminde ta Vatikan'a Hristiyanlığın en tepesine kadar sızan bir Osmanlı ajanından bahsetsem, yetmezmiş gibi bu casusun Papa yardımcılığına kadar yükselip yeni Papa adayı olmaya ramak kaldığını söylesem, sanki kulağa Dan Brown romanından fırlamış gibi geliyor değil mi? İşte bugün o efsanevi ismi Mehmet Selim Efendi'yi konuşacağız. Bu hikaye gücünü sadece kılıçtan ya da toptan almayan, aynı zamanda zekadan, sabırdan ve bilgi savaşından alan bir devletin, yani Osmanlı İmparatorluğu'nun ne kadar ileri görüşlü olduğunu gösteriyor. Bir düşünün, on altıncı yüzyıl, Kanuni Avrupa'nın kapılarını zorluyor, Viyana kuşatılıyor, Akdeniz'de Barbaros rüzgarı esiyor. Tam bu sırada asıl savaş meydanı kiliselerin gölgesinde, Vatikan'ın koridorlarında kuruluyor. Bir adam Müslüman kimliğini, inancını, geçmişini silip atıyor. Yıllarca Hristiyan gibi yaşıyor. Vaazlar veriyor. İncil'i en derin bilgisiyle yorumluyor. Öyle ki Hristiyan teolojisine hakimiyetiyle dikkat çekiyor, yükseliyor, yükseliyor ve Papalık Konseyi'nin en etkili üyelerinden biri haline geliyor. Artık o bir casus değil, neredeyse Papa olacak. Peki bu inanılmaz planın sonunda ne oldu? Kanuni bu gölge kahramanını düşmanın elinden nasıl kurtarmak istedi? Ya da her şey sadece bir efsaneden mi ibaret?